Fıtı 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 fıtı. Fıtı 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 fıtı. Fıtı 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 fıtı.
Arkadaşlar ekipman almalıyız. Ekipman almayı unutmuşum evden. Ekipman alıp ki
İf, iftardan sonra hava kararıyor.
Telefon Arkadaşlar orada eksiklerimizi giderdik. Arkadaki bir sürü eleman eksikleri şu an aldı. Kameramanımız, kameramanımız Adnan Daş, Adnan Mete Daşçı'ya teşekkür ediyorum. Bayağı bir emeği var. İstersen konuş, konuş. Arkadaşlar konuşmak istemiyormuş. Bir ekip arkadaşımız da yorulduğu için videodan ayrıldı. Diğer videolarda onu görün.